Sevgili izleyiciler, tabii Suriye'de olup bitenler şaşırtıcı. Yani her gün bir olay oluyor ve tekrardan Suriye bölgenin ve küresel gündeme geliyor. Şimdi Tişrin direnişi tabii as, askeri direnişle beraber sivil direnişle yaşandı orada. Ee, ve bir zaferle Tişrin direnişinin sivil e, olan bölümü sonlandırıldı. E, Tişrin tabii önemli bir yerdi, bir barajdı ama Tişrin ve Karakozak Köprüsü. Fakat buradaki direniş aslında Kuzeydoğu Suriye'yi, hatta Kürtlerin e, kaderinin belirlenmesinde önemli bir yer tutuyor diye düşünüyorum. Çünkü bu direniş çok şeyi değiştirdi. Yani politik alanda çok şeyler değiştirdi, askeri alanda çok şey değiştirdi. Suriye'nin nasıl şekillenmesi gerektiği konusunda da hem muhataplara hem de ikinci, üçüncü taraflara açık mesajlar verdi. İlk önce bunu konuşacağız. Tabii Şara yönetimi hala Suriye'nin çoğulculuğunu, çok renkliğini, çok ulusluğunu kabul etmiş değil. Dürzlere yönelik bir saldırı var. Daha önce bunu Alevilere yönelik yaptılar ancak Dürzlere yönelik saldırı bir parça engellenmiş durumda. Fakat bu Dürzü karşıtlığı Suriye'de gerçek manada fay hatlarını kırabilir. Çünkü Dürzü meselesi bir parça da İsrail'i ilgilendiriyor, alakadar ediyor. Tabii İsrail özellikle Türkiye'nin Suriye sahasında sınırlandırılmasını amaçlı hedefliyor. Çünkü İsrail açısından bir güvenlik sorunu olan cihadistlerin sponsorluğunu Türkiye yapıyor. Ve tabii bugün e, Şara ilk Avrupa gezisini yaptı. Yani H T Ş'nin lideri ve geçici Suriye Cumhurbaşkanı e, Paris'e geldi. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron tarafından karşılandı. Bu şartlı bir davetti. Çünkü daha önce Fransa e, Başkanı Sayın Macron ve Dışişleri Bakanı nasıl bir Suriye istediklerini ve bu Suriye içerisinde Kürtlerin, Dürzilerin, Alevilerin, Hristiyanların yerinin ne olması gerektiğini defalarca açıklamışlardı. Bütün basın ve kamuoyu, basın da zaten bu davetin şartlı olduğuna dikkat çekti. Ancak dikkat çeken bir şey bugün Şara'nın Paris'e gelmesiyle birlikte Fransa siyasetinin hem sağ hem sol kanatların, bütün kanatları hükümete yönelik çok sert eleştiriler bulundular. Colani gibi bir, Şara gibi birisinin Paris'te ağırlanmasının yanlış olduğuna dikkat çektiler. Şimdi Özgür Avzem gazeteci arkadaşımız Roja'dan bizimle birlikte. Özgür merhaba, yayınımıza hoş geldin.
Merhabalar, iyi yayınlar, kolay gelsin.
Şimdi tabii Tişrin direnişini şu, yani yüz, kaç gündür konuşuyoruz sekiz Aralık'tan bu yana ama görünen o ki gelecek bir elli yüz yılda konuşacak Kürtler bu bara, barajdaki direnişi. Çünkü tarihsel bir takım sonuçlar ortaya çıkardı. E, nasıl değerlendiriyorsun sen bu, yani kısa vadede ilkin Tişrin Barajı ne tür sonuçlar ortaya çıkarttı?
Ya sizin de belirttiğiniz gibi yani tarihe mal olmuş bir gerçeklik gerçekliği daha aslında e, yaşadık. Yani bir e, aslında e, tüm halkların e, yaşamlarında derin izler bırakabilecek bir e, tarih oldu Tişrin e, direnişi, Tişrin Barajı direnişi. Tişrin Barajı'ndaki halk direnişi yüz on sekiz günün ardından büyük bedeller verilerek amacına ulaştı. Rojava halkının e, dönüşümlü olarak sürdürdüğü eylem e, sona erdi geçen yapılan açıklamayla. E, yani Türk devleti ve ona bağlı çeteler e, Esad rejiminin yıkılmasını fırsat bilerek Tişrin'e dönük çok kapsamlı, çok geniş e, işgal saldırıları başlatmıştı biliyorsunuz. Saldırı planı çok kapsamlıydı. Yani e, sadece Tişrin'le sınırlı değildi aslında bu plan. Tişrin Barajı'nı alıp e, Kobani'ye girmekti amaç. Yani e, bundan dolayı işgal zeminini e, Tişrin üzerinde genişletme planı vardı. E, fakat halkın direnişi Türk devletinin uzun süreli e, kendisini var edecek planlarını ve hesaplarını bozdu. Yani halkın direniş mücadelesi karşısında tökezledi, e, güç kaybetti, psikolojik kırılmalar yaşadı, moral değerleri zayıfladı. Özetle istenilen sonucu e, e, alamadan peş peşe dağıldı yani. Türk devleti hem ona e, hem de ona dayalı olan çete grupları. Sahadaki mevcut gerçeklik ve denklem Türk devletinin ve ona dayalı çetelerinin lehine değildi. Yani Tişrin direnişi boyunca aslında bunu çok çıplak bir şekilde görebiliyorduk. Yani halkın Tişrin Barajı'na ait e, aidiyet e, duygusuyla e, sahip çıkması, fedaice direnmesi tüm saldırı planlarını aslında e, bertaraf etti diyebilirim. Yani Türk devleti ve ona bağlı çetelerin Tişrin'de devreye koymak, e, koymadıkları uygulama yoktu aslında.
Evet.
E, işgal saldırılarını genişletmek için bütün yöntemleri denedi. Çok ağır saldırıları oldu hem karadan hem havadan. Fakat karşılarında özgürlük mücadelesi veren hem K S D savaşçıları hem de e, yani Rojava halkı vardı. Gerçekten de insanüstü bir e, direniş sergilendi. E, halk ile savaşçılar bir olup e, saldırılara karşı büyük direndiler. E, büyük bir seferberlik vardı.
Peki Özgür, e, soruyu şöyle biraz da genişletelim. Yani yani iki bin on dörtte e, DAEŞ'e karşı Kobani'de verilen direniş ve daha sonra DAEŞ'in stratejik yenilgisiyle sonuçlanan o uzun direniş ve şimdi Tişrin'deki bu Türkiye destekli çeteler ve Türk ordusuna karşı verilen direniş Şam açısından ne ifade etti? Yani Şam bu direnişi, bu iki direnişi, K S D, Y P G, Y P G, Y P J güçlerinin bu muazzam direnişi, halkın direnişini Şam nasıl okudu? Yani H T Ş nasıl algıladı sence?
Aslında Tişrin direnişinin ortaya çıkarmış olduğu sonuç e, Kobani ile benzerliğiyle örtüşüyor. Yani e, aslında ikinci bir Kobani direnişi olarak e, nitelendirilmişti. Bütün aslında yapılan açıklamalar, bütün diyelim ki yapılan değerlendirmeler Kobani ruhunun e, temelinde gelişen e, e, yani pratiklerdi. Genel olarak diyelim ki e, direniş sonuçlarıydı, direniş mücadeleleriydi. E, Şam rejimi tarafından da özellikle bu direnişe karşı kayıtsız kalma, yani bu direnişi hiçbir şekilde e, gündemlerine almaması son derece manidardı. Çünkü e, ona dayalı olan çeteler de e, Tişrin Barajı e, direnişinde özellikle e, halka karşı yapılan e, ya da işte e, K S D savaşçılarına karşı savaştırılan çete grupları onun onların güdümünde e, hareket ettikleri için E, mevcut e, direnişe dönük hiçbir şekilde olumlu ve e, olumsuz bir açıklama da yapılmadı. Şam e, rejimi e, daha çok böyle e, Türk devletinin yanında yer alarak aslında bu saldırıları biraz daha böyle Türk devletinin e, e, yani genel olarak e, hizmetine koyabilecek, bu saldırılara e, Türk devletinin elini kolaylaştırabilecek düzeyde destek vermesi e, daha çok görünürdü, daha çok e, ortaya çıktı diyebilirim. E, Aslında biz bu gerçekliği çok yakından takip ettik. Özellikle e, genel olarak e, orada e, yani Tişrin Barajı'nda, Karakozak'ta, Derhafır'da e, yani diğer bölgelerde yaşanan e, çatışma ve direniş mücadelesi, e, özellikle şehit düşen çalışma arkadaşlarımız bu gerçekliği tüm dünyaya duyurdular. Yani çok yoğun geliştirilen spekülasyon ve dezenformasyonların e, önüne geçip yanlış, e, e, yalan yanlış bilgileri çürüttüler. Özellikle Agit, e, Nazım ve Cihan yoldaşlar görevlerini yerine getirerek e, şehit düşmüşlerdi. E, aslında Rojavalı halkların Tişrin'i savunurken önüne koyduğu direniş parolası hazırdı. E, yani biz ölümden daha büyüğüz sloganıyla çok güçlü ve fedaice bir direnişi e, ortaya çıkardı. Bedeli çok büyüktü belki ama e, büyük bir cesaret ve fedakarlıkla örgütlü bir e, halk gücüyle direniş kazanıldı diyebilirim. Aslında Kürtlerin ve tüm halkların varoluşunu ören bir kaleydi Tişrin Barajı. Yani programa başlamadan önce siz de belirttiniz.
Evet. Peki yani bu evet bu gerçek ortadayken e, H T Ş bu gerçeği gördükten sonra gelip belasını Kuzeydoğu Suriye'ye vurabilir mi yani?
E, gerçekten de tarihe mal olmuş direniş gerçekliği.
Yani onun şu anda ürettiği bir takım tehditler, işte katil bir tanesini Haseki Rakka komutan diye atıyor falan, böyle dolaylı bir takım tehditler işe yarar mı yani?
Yani şu anki mevcut duruma baktığımızda e, yani Suriye'nin gidişatını e, irdelediğimizde e, istikrarsızlık ve çatışma durumu bir hayli derinleşiyor tabii. Yani bu gerçeklik çok daha kendisini yansıtır bir hale getirdi. Mevcut H T Ş yönetiminin temsil ettiği zihniyet ve siyaset biçimi e, Suriye'de yaşayan Kürtler, Araplar, Aleviler, Dürziler, diğer azınlıklar, e, azınlık hakları ve e, inançları farklı etnik kökenleri tarafından aslında onlar için de giderek çok büyük bir tehlike e, oluşturuyor diyebilirim. Yani biraz önce siz de belirttiniz. Yani Deir ez-Zor, Rakka ve Hasake'ye atanan e, yani kriminal suçlulara baktığımızda e, hepsinin de sicilleri çok kabarık, yani çok kötü kötü insanlar olarak lanse edilmiş. Yani dolayısıyla bunların e, e, bu bölgelere, stratejik bölgelere atanması hiçbir e, yani halk ve genel olarak e, yerel otoritesini sağlamak üzere mücadelesini sürdüren e, kesimler tarafından hiçbir şekilde meşru görülmüyor. Yani nitekim Suriye'nin geleceğini ilgilendiren temel konular
Zaten bu atamanın pratikte de bir değeri yok değil mi? Yani pratikte bir değeri yok bu atamanın. Çünkü e, H T Ş'nin e, Rakka'da, Derazor'da da Haseki'de askeri gücü yok. O anlamda bu atama biraz sembolik duruyor değil mi? Yani sanki
bu atama çok çok böyle pratikte e, yani karşılığı bulunmayacak bir atamadır.
evet.
Yani sembolik olarak, yani zaten o alanlara tümüyle e, yani e, K S D'nin e, hakim olduğu biliniyor. Yani Rakka, e, yani Haseke ve Deir ez-Zor'un büyük bir bölümüne e, K S D hakimdir. Dolayısıyla e, yani e, Şam'a yakın olan bölgelere dönük e, onların e, şeyleri var, nokta e, noktaları var. Dolayısıyla e, ama e, görünürde resmiyette e, herhangi bir kıymet harbiyesi olmadığı gibi e, resmi bir e, şey de yoktur, yani resmi bir e, atama da olmadığını e, belirtebiliriz.
Evet. Şimdi tabii Şara yönetimi H T Ş bu Dürzülere karşı yürüt, yürütmek istediği şeyde e, nasıl bir fay hatları kırılabilir Suriye'de? Yani bu ne kadar tehlikelidir Suriye'deki tekrardan iç savaşların başlaması açısından?
Yani Dürzülere dönük saldırılar e, Alevilere yapılan soykırımın bir devamıdır. Böyle değerlendirmek gerekiyor. Bu soykırım ve saldırılar tabii ki devam ediyor. E, ortaya bir iddia attılar. E, güya Dürzilerden e, biri peygambere dil uzatmış, hakaret etmiş. Bu tamamen bir e, mizansen ve komploydu. E, yani bu soykırımın zeminini oluşturan uzun süreli bir çıkarın planıdır aslında. Varsayalım ki böyle bir e, durum oldu. E, yani H T Ş yönetimi kendisine Suriye'nin yeni e, hükümetiyim diyor. E, ortada böyle bir suç var. E, yasal süreçleri işletebilirsin o zaman. Yargıyı devreye koyabilirsin. Bir heyet oluşturabilirsin. Soruşturma e, heyeti açığa çıkarabilirsin. Ama tüm bunları işletmeyip yedi yüz binlik e, bir nüfusa sahip olan bir halka nefret kampanyası yürütüp cihat ilan ediyor. Yani şimdi Dürziler Suriye'den ayrılmayacaklarının e, ve e, sonuna kadar direneceklerinin kararlılığını açıkladılar. Fakat Dürziler açısından şu anki durum çok kritiktir. E, varlıklarına karşı devam eden tehlikeler var. E, örgütlü bir yapıya sahiptir fakat e, kendilerini uzun süre savunabilecek askeri tecrübe ve e, öz savunma sistemleri zayıftır. İsrail Dürzilere karşı sessiz kalmayacağını açıklamıştı ilk e, saldırılarda. E, yani caydırıcı birkaç e, e, müdahaleleri olmuştu. Ki birkaç defa işte çetelerin bulunduğu stratejik bölgeleri hava saldırılarıyla bombalamıştı. Fakat Dürzilere dönük saldırı ve tehlike devam ediyor tabii.
Devam ediyor.
İsrail'in Dürzilerle olan ilişkisi e, bence karşılıklı çıkar eksenindedir. Yani İsrail e, kendi sınırına gelişebilecek tehdidi Dürziler üzerinden sağlıyor. Aslında e, dolayısıyla bir kalkan olarak e, görüyor diyebilirim Dürzileri. E, bundan dolayı
Peki, e, evet, buyur. Son bu konuya ilişkin cümleni alayım.
yani bölgedeki halklara dönük yapılan saldırılar ve devam eden tehlikeleri bertaraf edecek e, en temel amentü e, Suriye'deki tüm halkların kendi aralarında örgütlenmeleri ve öz savunma sistemlerini kurmasıdır.
Evet.
E, mevcut durum, mevcut e, konjektür bunu ifade ediyor. Ancak böyle bir varlık savaşı verilebilir. E, diğer türlüsü bu cihadist e, çetelerin karşısında parçalı, dağınık bir duruş, e, dönemsel ittifaklar kaçınılmaz bir yok oluşa e, götürebilir kanısındayım. Yani Suriye'nin geleceğinde kendilerini temsil etme hakkını kazanmaları e, ancak birlik ruhuyla gerçekleşebilir diye düşünüyorum.
Peki yani bu H T Ş, diğer cihadist çete grupları yani bir bütün oluşturuyor mu yoksa bunlar arasında da bu konuda bir farklılık var mı? Yani yani hani daha ılımlı, daha sert ve işte Alevilere, Dürzilere, Kürtlere karşı daha düşmanca niyet besleyen çeteler kontrol edemiyor mu Colani ve ekibi, yoksa bunlar bir eşgüdüm içerisinde, bir iş bölümü içinde mi davranıyorlar?
Yani e, H T Ş'nin içerisinde kuşkusuz e, yirmiye yakın, yani yirmiye aşkın e, çete grupları var. E, çok kontrolsüz çete gruplarıdır bunlar. Yani, e, yani bu, bu e, hem Alevilere dönük hem de Dürzilere dönük yapılan katliam ve soykırım planlamalarında kuşkusuz yani H T Ş'den gelen bir talimat doğrultusunda harekete geçtiler. Yani öyle e, yani bunları önleyebilecek, bunların önünde engel olabilecek düzeyde hiçbir şekilde bir girişimleri olmadı tabii. E, H T Ş'nin içerisinde olan e, bazı çete grupları birbirlerine muhalefet, yani e, e, muhalif e, çete gruplarıdır aslında. Yani birbirlerini aslında ortak bir e, e, paydada kabul etmeyecek düzeyde e, Yani sağdan soldan getirilmiş bir çete gruplarıdır diyebilirim. Çünkü e, Jolani'nin de özellikle en son e, Mazlum Abdi ile yapılan bir görüşmede e, şu ifadeyi kullanmıştı. Yani e, ben e, bizim bünyemizde olan çete gruplarını, bazı çete gruplarını kontrol edemiyorum demişti. Yani bu açık bir itiraftı aslında. Fakat e, yani genel olarak işte bir halkı ortadan kaldırma kararı alındığında e, özellikle işte H T Ş, Jolani tarafından böyle bir e, hamle geliştirildiğinde tüm bu çete gruplarını bir araya getirme onlar açısından hiçbir şekilde zor olmasa gerek diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi tabii İsrail e, neden Suriye sahasında Türkiye'yi bu kadar sınırlandırmak istiyor? E, Suriye'de böyle Türkiye'nin de e, desteklediği çete gruplarına yönelik de bazı saldırılar oldu bu son e, birkaç gün içinde. E, buradan bakınca Suriye'de İsrail-Türkiye dengesi nasıl duruyor sence?
Yani İsrail ve Türkiye arasındaki ilişkiler e, çok gergin bir şekilde ilerliyor, devam ediyor. Kolay kolay çözülmeyecek e, gerginliklerdir bunlar. E, Türkiye'ye dönük çok büyük tepkiler var tabii. Birçok Arap ülkelerinden çok daha fazla e, aslında İsrail tepki geliştiriyor, e, tepkisini e, devam ettiriyor. Dolayısıyla iki taraf arasında yaşanan gerilim Suriye'deki yeni dönemle başlayan sürece e, dayanmıyor aslında. Ta İsrail-Hamas savaşından bu yana e, İsrail Türkiye'ye karşı her zaman temkinli yaklaşıyor. Biliyorsunuz Türkiye Hamas'ı bir e, kurtuluş örgütü ve e, özgürlükçü bir örgüt olarak görüyor. Yani halen de e, bu, bu düşüncesini, bu tutumunu savunuyor yani. Hamas'ı destekleyen açıklamalar yapıyor. İsrail tüm bunları unutmuyor tabii. E, tüm dünya Hamas'ı bir terör örgütü olarak görürken Türkiye'nin e, Hamas'ı Gazze e, tasarrufuyla desteklemesi İsrail'de büyük e, tepkilere ve öfkeye de yol açmıştı. Şimdiki Suriye denkleminde e, ise e, e, İsrail Türkiye'nin Suriye'deki varlığını kabul etmiyor tabii. Yani İsrail Orta Doğu'da en temel,
Yani kendisi için bu cihadistlerle, Türkiye'nin ihvancılarla, cihadistlerle olan ilişkisini ve de cihadistlere sponsorluk yapması kendi güvenliği açısından bir tehdit mi olarak görüyor? Yani daha önce Şii İran'ı tehdit görürken şimdi Sünni cihadist grupları mı bir tehdit olarak görüyor? Ve bunun arkasında Türkiye'nin olduğu mu varsayıyor İsrail sence?
aynen doğrudur, katılıyorum. İsrail Orta Doğu'da en temel hegemonik güçlerden bir tanesi oldu artık. Yani Suriye'nin güçsüz ve zayıf bir e, devlet olmasını aslında savunuyor. Bunun da, bunun da altını çizmek gerekiyor. Suriye'de herhangi bir devletin, özellikle de Türkiye'nin güçlenmesini istemiyor. Türkiye her ne kadar geçici Suriye hükümetinin, e, yani Jolani'nin ana destekçisi olsa bile İsrail e, siyasi İslam ve Selefi grupları e, kendi güvenliği için büyük bir te- tehlike olarak görüyor. Yani sizin de belirttiğiniz gibi dolayısıyla bu gerginlik ve çatışma devam edeceği görülüyor. Yani Türkiye'nin dış politikada artık e, denklem dışı kaldığı bir gerçekliktir, görülüyor. Yani Türkiye'nin yapabileceği tek şey e, hem İsrail'in Arap devletleri ile yaptığı anlaşmaları e, e, ortadan kaldırma, sekteye uğratma, hem de Suriye'deki Alevi ve hemen arkasından işte Dürzi e, katliamlarını fırsat bilip kendisine alan açmaktır. Yani böyle sonuç almak istiyor. Eğer bunu başarabilirlerse e, bölge denkleminde çok güçlü bir şekilde yerini alabilir. E, hatırlarsanız e, yakın zamanda Erdoğan'ın bir açıklaması olmuştu. E, Suriye'de oyun kurucusu kurucusu olmazsak bile e, iyi oyun bozarız diye bir demeci olmuştu. E, bu şekil bu şekli denkleminde ve geleceğinde e, yer almadığını bilerek şu anki denklemi bozmak, e, savaşı farklı formatlarla sürdürmek istiyor. Yani Türkiye Devleti H T Ş ve beraberindeki çetelerin eliyle aslında e, başta Suriye'deki tüm etnik ve inançlara İsrail'e e, eğer e, eli uzanabilecekse e, bütün Arap coğrafyasına aslında özellikle de Kürtlere büyük mesajlar veriyor yani. Fakat mevcut konjonktür e, Türkiye'nin Suriye'de etkili olmasına ve bölgede varlığını tahkim etmesine el vermiyor.
Evet.
Türkiye'nin hakim olmak istediği alanlar var Suriye'de. E, üstlenmesini yapmıştı. İsrail'e çok yakın alanlardı. Dolayısıyla İsrail için de e, çok tehlike arz eden bir durum olduğu için e, hiçbir şekilde uyarı ya da görüşme gerçekleştirmeksizin e, Suriye'nin üstlenmek için kaldığı bölgeleri vurmuştu İsrail. Yani İsrail'in Suriye konusunda e, Türkiye'ye karşı net ve kararlı bir tavrının olduğunu e, belirtebilirim.
Evet. Tabii şimdi Şara hükümeti ve de geçici hükümet ne dersek bir meşruiyet arayışı içerisinde. Bugün El Şara Fransa'ya geldi. İşte Cumhurbaşkanı Sayın Macron'la görüştü. Şu anda görüşme bitmek üzere ve de bitti diyebiliriz. Fakat Fransa'nın tabii Suriye politikası, Kürt politikası, Rojava'ya yönelik, yönelik tutumunu biliyoruz. Yani daha önce Fransa Hollande eski Cumhurbaşkanı e, da bu konuda çok kararlı bir tutum vardı. En son Fransa Dışişleri Bakanı Sayın Mazlum Abdül'le de bir görüşme yaptı. E, ve medyada şunu yazıyor: Fransa Şara'yı şartlı davet etti. Sence buradan ne çıkar? Yani Fransa Suriye'de ne istiyor? Yani Şara'dan ne istiyor olabilir?
Yani Jolani'nin Avrupa'ya ilk teması Fransa üzerinden gelişti. Macron'un aslında e, Jolani'yi Fransa'ya davet etmesi dört ay önce e, Jolani ile yaptığı bir e, telefon görüşmesinde ayarlanmıştı. Yani bu, bu görüşmenin zemini dört ay önceye dayanıyor aslında. O telefon görüşmesinde de Jolani'ye tam destek yani ama e, tereddütlü olarak tam destek vereceğini açıklamıştı. Şimdi Colani kendisi de dahil kriminal suçlu olarak bilinen tüm El-Kaideci ve cihatçı Selefi çeteleri devlet katına çıkardı. Yani H T Ş ve diğer çete grupları uluslararası devlet tarafından kara listede yer alıyor. Hatta Fransa devleti tarafından da arananların listesinde yer alıyor.
E, bir not düşeyim, bir not düşeyim.
E, Colani'nin
E, Şara Paris'e gitmek için Birleşmiş Milletler'den bu konuya ilişkin, yani hani arananlar listesinde olmaktan kaynaklı bu konuya ilişkin bir güven mektubu alarak gitmiş. Evet, buyurun.
evet. Yani Colani'nin başına konulan on milyon dolar ödül başta Fransa olmak üzere diğer güçler e, tarafından da e, yani kaldırıldı, teknik açıdan kaldırıldı aslında. E, dolayısıyla suçlular ordusuyla, hükümetiyle birlikte Suriye'ye tümden hakim olmak için bu güçlerin desteğini alarak tüm halkları kendisine biat ettirecek bir politika e, yürütüyor. Colani'nin Fransa'ya dönük teması Suriye'de nasıl kalıcı hale gelebilirim hesapları içinde gerçekleşen bir e, bir temastır diye düşünüyorum. Görüşmenin arka planda nelerin yaşandığını çok bilmiyoruz. E, gerçi Fransa Dışişleri Bakanı bir yarım saat önce bir açıklama yapmıştı. Suriye'ye açık çek vermeyeceğini açıklamıştı. E, Paris'in Şam'ı e, izleyerek e, bundan sonraki süreçlerde Şam'ı değerlendireceğini belirtmişti. Bu da önemli bir e, açıklama. Görünen o ki Colani Suriye politikasında artık yalnız kaldı. Yani Irak'ta e, gerçekleşecek Arap e, Birliği zirvesine de katılacak birkaç gün sonra. Orada da güç de, devşirmesi içerisinde olacak. Yani son olarak şunu belirtmek gerekiyor. Ben e, Colani'nin dış güçler tarafından artık gözden düş, düşürüldüğünü, yani düştüğünü, meşruiyetinin kalmadığını e, ve son demlerini yaşadığını düşünüyorum. Alevi katliamlarının, katliamlarının e, talimatını vererek e, aslında uluslararası arenada eli zayıfladı yani. Bundan dolayı uluslararası güçlere biraz şirin görünüp temaslarda bulunuyor. Yaptığı soykırım politikalarını savunan ve onu meşrulaştıran temelde görüşmelerini gerçekleştiriyor. Çünkü aleyhine dönük yapılan açıklamalar var. Politikasını kabul etmeyen başta e, Amerika olmak üzere çok sayıda güçler var. Bundan dolayı cihadist ideolojisini ve e, çizgisini kabul ettirme uğraşı içerisindedir. Yani Alevilere dönük yapılan soykırım, daha sonrası Dürzilere yap, yapılan soykırım tabii ki uluslararası güçlerden, e, bölgesel devletlerden bağımsız değildir.
Evet.
Böyle bakmıyoruz duruma. Zimni de olsa destekleri olmuştur. E, Nitekim sessiz kalmaları, caydırıcı müdahalelerde bulunmamaları e, bu soykırımın gerçekleşmesinde onay verdiklerinin göstergesi oldu. E, dolayısıyla Fransa'ya davet edilmesinin arka planında e, Macron şahsında e, uluslararası güçlerin desteğini almak ve bu yönlü katliamcı, soykırımcı, tekçi, şeriatçı politikasını e, kabul ettirme çabası içerisinde olduğunu düşünüyorum.
Evet. Çok teşekkürler Özgür Avzem. Programa katıldın, görüşlerimizi paylaştın. Çok sağ olun, çok var ol. Sana kolay gelsin diyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Yayınlar kolay gelsin.
Sevgili izleyiciler, analiz programını buradan noktalıyoruz. Haftaya, pardon, yarın akşam tekrar birlikte olacağız. Şimdi hoşça kalın. İyi akşamlar, iyi geceler.